Herkese merhaba. Atölye Zelav'da bu haftaki konuğumuz e, sevgili öykücü yazar Ethem Baran. Ethem Baran'la birlikte e, Döngel Dünya'yı ve Döngel Dünya etrafında aslında öykücülüğü ve yazarlığı konuşacağız. Çünkü bir yazarın hayatı tek bir kitaptan ibaret değil. O kitaba gelinceye kadar tırnak içerisinde testinin dolma süreci, akabinde de tabii zihinde sürekli yazmayla meşgul insanlardır yazarlar. Bunları konuşacağız. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum Muhammed.
Ee, ilk öykü kitabınız Sonrası Ayrılık bin dokuz yüz doksan birde yayımlandı. Döngel Dünya ile birlikte otuz yılda on bir kitap. Ee, kendinizi velut, üretken bir yazar olarak görüyor musunuz bu anlamda?
Ee, yani yazıya ayırdığım e, zamanı ve emeği e, düşündüğümüzde e, değil. Yani bir de e, arada bir on yıllık bir kayıp var. Ders kitabı yazdığım bir dönem oldu.
Evet.
E, orada birkaç tane kitabımın e, kaybolduğunu düşünüyorum. Yani ders kitabıyla uğraşmayıp da e, kurmaca üzerinde devam etseydim birkaç kitabım daha olurdu diye. Ama gene de zamanımı e, değerlendirmeye çalışıyorum. Yani e, şikayetçi değilim durumundan. Daha e, daha fazla kitabım olabilirdi. Bu çalışmaya göre daha fazla olması gerekirdi diye düşünüyorum.
Evet, mesleğimiz e, yazarlığı ve kalemin sürekliliğini zaman zaman engelleyebiliyor. Siz eğitim yönetimi okudunuz üniversitede.
Evet.
E, yani meslekle yazarlık arasında gidip gelirken zorlanıyor musunuz?
E, şöyle ben e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda çalıştım. E, uzun yıllar e, yayıncılık alanında çalıştım. Yani Yayınlar Dairesi Başkanlığı'nda Milli Eğitim'in çıkardığı kitapların ve dergilerin yayınlanmasında e, görevliydim. Görevlerden birisiydim. Uzun yıllar e, Milli Eğitim Bakanlığı'nda yayıncılıkla e, uğraştım. Son on bir yıl e, rehber öğretmen olarak e, bir okulda, lisede e, çalıştım ve mesleğimi tamamladım. Artık e, emekliyim üç yıldır. E, yani öğretmenlik mesleğin tabii ki e, zaman açısından diğer mesleklere düşündüğümüzde e, bir derece daha yazıya ayırmak için zaman e, bize tanıyor. Bakanlıkta çalıştığım yıllarda da zaten hep yazının içindeydim. Hep yayın, yayın sektöründeydim.
E, o zaman da yazıyla uğraşacak e, zaman bulabiliyordum. O anlamda kendimi şanslı hissediyorum.
Evet, yani e, böyle bir avantajı var elbette. Peki Döngel Dünya geçen yıl Sait Faik Hikaye Armağanı'nı kazanmıştı. E, Dönüşsüz Yolculuklar'da iki bin beşte Yunus Nadi Öykü Ödülünü aldı. Şimdi genel algı şudur ödüllerle ilgili. Ödülün yazara bir prestij kazandırdığı düşünülür ama ben biraz farklı düşünüyorum. Ödül doğru kişiye verilirse aslında ödül kurumunun kendisine de bir prestij kazandırıyor. Ee, ödüller konusunda ne düşünüyorsunuz? Çok kısa fikrinizi almak isterim.
E, muhakkak e, çok çok haklı şeyler söylüyorsun. Yani e, ödülün kimin tarafından düzenlendiği ve başta jüride kimlerin yer aldığı e, son derece önemli. E, hakikaten o alandaki ehil kişiler, uzman kişiler mi e, jüride yer alıyor, yoksa e, daha böyle gelişigüzel seçilmiş bir jüriden mi o müteşekkil? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. E, Sait Faik Öykü Ödülü e, yani öykü alanında verilen belki de en büyük ödül. Bu anlamda çok e, değerli bir ödül. altmış altıncısını ben e, aldım. E, bu yıl e, işte iki bin yirmi birdeyiz, altmış yedincisi verilecek ve hani altmış altı yıldır kimlere verildiği, bu ödülü kimlerin aldığına bakıldığında e, edebiyatımızda Sait Faik e, hikaye armağanının neye e, tekabül ettiği, neye denk geldiğini net bir şekilde görebiliyoruz. E, elbette e, jüri dediğim gibi e, çok önemli. E, şu andaki halihazırdaki jüri çok değerli isimlerden, kalemlerden oluşuyor biliyorsunuz. E, buna da dikkat etmek gerekir diye düşünüyorum. Elbette kimlere verildiği, yani verilen kişiler, kendim için söylemiyorum. E, diyelim ki Tomris Uyar e, bu ödülü almıştır. Şimdi o zaman Sait Faik Ödülü'nün değeri insanların gözünde elbette ki bir kat daha artıyor. Kimlere verildiği. Şu demek de değil, yani almayan yazarların, kalemlerin e, daha geri planda kaldığı anlamına da gelmemeli bu. E, bir şekilde denk gelmemiştir. Hatta yazar belki katılmamıştır. Bilemeyiz onları. E, ya da e, yazarın katıldığı, o kitabının çıktığı yıl ondan çok daha iyi bir kitap çıkmıştır. O yüzden onun şansı e, olmamıştır. Böyle de düşünmek lazım. Yoksa yani benim aldığım e, yılda, yani geçen yılda iki bin on dokuzda çıkanlar tabii katılmıştı. iki bin on dokuz yılında çok güzel öykü kitapları vardı. Benim kitabım belki biraz daha e, şanslıydı, ben biraz daha şanslıydım bilemiyorum ama bir de kısa liste oluşturulmuştu biliyorsunuz. O listede yer alan e, çok önemli, çok güzel e, kitaplar vardı. Onlar da eminim ki edebiyat tarihimizde önemli izler bırakacaktır.
Evet, yani e, tabii ki bazen şu oluyor. Aynı yıl çok güzel, kaliteli kitaplar bir arada bulunuyor. Bazen de kitabın, öykünün kendi şansı oluyor ve o şansını yaratıyor. Bunu da göz önünde bulundurmak gerekiyor tabii ki. Yavaş yavaş Döngel Dünya'ya geçelim hocam. Şimdi okuduğumda ilk dikkatimi çeken şey kaotik meseleleri olmayan ortalama insanlardan oluşuyor olması öykü kişilerinin. Bu tabii öykücülüğümüz açısından da büyük bir şans. Ee, bizim öykücülerimiz bu ortalama insanın dertlerini ve yaşadıklarını, yaşama tutunma kaygısını gerçekten başarılı bir şekilde anlatırlar. Geçmişten bugüne işte Sait Faik mesela adına ödül almıştınız. O da öyledir. Bu küçük insanı, yine tırnak içinde söyleyelim, küçük insandan kastımız toplumda belki görünmez olan ama hepimizin etrafında olan insanlar, biz aslında onlar. Ee, bu insanları anlama çabasının neresinde görüyorsunuz kendinizi?
E, sanıyorum bu e, yazarın e, bakış açısıyla, hayatın neresinde durduğu, neresine dikkat kesildiğiyle e, ilgili ve yazarın hani e, en çok yarayı nereden aldığı, nerelerden yaralandığıyla e, ilgili diye düşünüyorum. E, yani benim e, sonuçta yaşadığım e, toplum, e, bu çevrede yaşıyorum. E, yani şehrin kıyısında, köşesinde kalmış mekanlar, oralarda yaşayan, nefes alıp veren insanlar, daha genel bir söyleyişle e, yoksul insanlar, e, hani onlar gelip beni buluyor bir anlamda öykü kişisi olarak ve hikaye olarak. E, ve onların anlatılacak çok hikayeleri var. E, sanki bu görev de bana düşmüş gibi ya da benim işte dediğim gibi ilgi alanım orada. Kamerayı ben hep o alanda gezdiriyorum ya da gezdirmeyi seviyorum. Onların dertleriyle dertlenmek, onların e, dilleriyle bir şeyleri ifade etmek e, bana doğru, daha doğruymuş gibi geliyor. Çünkü kendimi daha yakın hissediyorum. Onları daha iyi tanıdığımı düşünüyorum. Elbette ki bir yazar her tarihi dönemden, her mekandan, her çeşit insandan yola çıkarak e, metnini kurabilir. Sonuçta bu hayal gücüyle yapılan bir şey. Bilgilerden, mevcut bilgilerden hareketle hayal gücünü kullanarak e, bir yerlere gidiyoruz. E, ama ben hani e, şöyle görüyorum olayı. Daha çok anlattığım öykü kişileri ve ondan hikayeleri gelip beni buluyorlar. Yani beni yazmalısın e, ya da beni ancak sen yazarsın gibi bir iç ses e, benim zihnimde e, yankılanıyor ve ben bu sesin peşinde giderek e, bu metinleri kendimce e, kotarmaya çalışıyorum.
Bu söylediğiniz çok önemli. Ee, şunun için önemli. Yazar dediğimiz kişi gerçek dünya ile kurmaca dünya arasında mekik dokuyan bir kişi aynı zamanda.
Evet.
Sanki odada bir ayna var ve aynanın içinden öbür tarafa geçiyorsunuz, kurmaca aleme geçiyorsunuz. Ve kurmaca alemde anlatmanız gereken gerçekliği inşa edip bu tarafa geri dönüyorsunuz. Öykücülerin en önemli özelliği gözlemleridir, gözlem gücüdür. Siz de az önce söylediğiniz sanki o hikayeler size geliyor. İyi bir gözlemci olduğunuz için o hikayeleri yakalıyorsunuz. Peki yazarken bu gerçeklik hissinin kaybolduğunu hissediyor musunuz hiç? Yani metne çok odaklandığınız zaman, metnin içine girdiğiniz zaman o kurmaca dünyanın gerçekliği sizi içine çekiyor mu acaba?
Şimdi Muhammed, hatta öyle oluyor ki yani kurmaca dünya gerçek dünyanın yerini alıyor. Orası daha sahiciymiş gibi geliyor zaman zaman. <clears throat> Kendimi de böyle toparlamaya çalışıyorum. Dur diyorum. Yani yazının içindesin ya da o yazdığın bir karakter, anlattığın hikaye, senin kurduğun, kurguladığın, kendince yeniden kağıt üzerinde yarattığın, var ettiğin bir dünya, bir hikaye. Gerçek dünya bu değil diyorum ama hani yazarların, sen de öylesindir bir öykücü olarak, yazdıkları dünyada kalmak daha çok hoşlarına gidiyor. Kurmaca dünya bizi daha çok kendisine çekiyor. Yani sokakta karşılaştığımız insanları e, okuduğumuz öykü ve roman kahramanlarıyla kıyaslarız mesela. Yani filancıya benziyordu deriz. Kendi aramızda konuşuyorken de <clears throat> bu karşılaştırmaları e, yaparız. Ben bunları, bu karakterleri kağıt üzerinde yeniden var etmeye çalışırken onların zihnine girmeye ve onları anlamaya, onlar gibi düşünmeye çalışıyorum. E, onlar gibi düşünemediğimi hissettiğimde kurmacanın da dışında kalıyorum zaten ve o zaman yazdıklarımın sahiciliği, gerçekliği tam olmamış gibi geliyor bana da. Onu yapamadığım zaman, o gerçekliği yakalayamadığımda o metni de bitiremiyorum zaten. Bu şekilde bekleyen yıllardır notlarını aldığım, zaman zaman denediğim, bitirmeye uğraştığım pek çok metin vardır. Roman parçası vardır, öykü parçaları vardır filan. Onlar e, yazılacak, yazılacakları zamanı bekliyorlar e, o anlamda. E, şanslı olanlar e, bitiyor ve kitaba giriyor. E, dediğim gibi yani o karakterler gibi onların hikayesine inanarak, inanarak onların düşünce biçimini e, kendi zihnimde yeniden yaratabilirsem ancak yazabiliyorum.
Evet, peki ya şunu iyi biliyoruz. Yazanların iyi bildiği bir şey ama okuyucu için tabii ilginç gelebilir. Bir öykü bazen yıllarca, on yıllar boyunca hatta yazarın zihninin bir köşesinde mayalanıyor, demleniyor. Yavaş yavaş oluşuyor. Parçalar orada birleşiyor ve bir gün oturup kağıda geçirmek durumunda kalıyorsunuz. Zihninizde taşıdığınız öyküler, romanlar sizin için bir yük oluşturuyor mu? Bunların yükünü taşıdığınızı hissediyor musunuz? Zorlanıyor musunuz bunları taşırken?
Evet ama hani bu hani şey derler ya, e, amiyane tabirle eşeğe semeri yük gelmez derler. <laughs> Şimdi e, yani evet e, bunlar bir yük.
Evet.
Bunlardan bir an önce kurtulmak, yazmak, onları var etmek ve içimizden atmak istiyoruz ama böyle bir sıkıntı var. Bir taraftan da onları taşımaktan, hatta yenilerini oraya eklemekten, o zihnimizdeki odalarda yeni yerler açmaktan, onları oraya sıkıştırmaktan da zevk alıyoruz galiba.
Ben e, defter tutarım ve e, defterlerden notlar alırım ve hayatın içerisinde dolaşıyorken, yaşıyorken, gözlem yapıyorken ya da okuyorken o notunu aldığım e, öykü parçacıklarından bir yerine iliştiririm o şeyleri. Bir şeyler aklıma geldiğinde ha bu filan öyküye gider, bunu oraya yazayım e, diye notlarımı alırım ederim. Şanslı olanlar demin de söylediğim gibi e, bir metne dönüşüyor, bitiyor. Bir bütün haline geliyor ama e, o şekilde yazılmamış, yazılmayı bekleyen, belki de hiçbir zaman yazılamayacak olan pek çok böyle not e, defterlerde e, sırasını bekliyor.
Ben şeyde Gabriel'in, Gabriel Garcia Marquez'in öykülerini okuduğumda çok şaşırmıştım. Ben öykülerini romanlarından sonra okudum. Hatta öykü yazdığını bile bilmiyordum romanlarını okurken.
Evet.
Sonra baktım öyküleri de varmış. Öykülerinde dikkatimi çeken şey şuydu. Meğer öykü yazarken aslında romanını kuruyormuş bir yandan. Çünkü romandaki birçok konunun çekirdeği, özü öykülerin içinde var. Sizde de böyle oluyor mu?
Evet, evet vardır.
Romana evrilsin dediğiniz öyküleriniz ya da bu romana dönüşecek diye düşündüğünüz öyküleriniz var mı?
Bende şöyle bir işleyiş var benim zihnimde. Yani bir konu benim zihnime ya öykü olarak düşüyor ya roman olarak düşüyor. Yani o öykü olarak düşmüş e, konuyu düşünüyorken ya da üzerinde çalışıyorken ya ben bunu biraz daha geliştirip roman yapayım, e, romana dönüştüreyim e, düşüncesi şimdiye kadar hiç olmadı. Hatta son e, yeni bitirdiğim e, dosyamda iki tane e, uzun öykü var. E, Arkadaşlarıma okuttum, şey dediler, yani bu roman olabilir, üzerinde biraz daha çalışırsan dediler ama ben başlangıçtan itibaren o iki öyküyü hiçbir zaman roman gibi düşünmedim ve romana da dönüştürmedim. Yani gene onlar uzun da olsalar, şimdiye kadarki yazdıklarımdan biraz daha uzun da olsalar öykü olarak kaldılar. Ya da bir roman olarak düşündüğüm bir konuyu biraz daha bunu ben hani toparlayıp üzerinde çalışıp e, öyküye dönüştüreyim dediğim de olmadı. Yazamadıklarım var, evet, sırasını bekleyenler var. E, ama e, hala onlar kafamda bir roman düşüncesi olarak varlar. Bunları daha kısa sürede öyküye dönüştürerek ortaya çıkarayım gibi bir düşüncem hiç olmadı. Ama dediğim gibi Marquez'de onu ben de fark ettim. Marquez'in öykülerini okuduğumuzda bir anlamda romanlarının da içinde onların ara sokaklarında geziyormuş gibi hissederiz kendimizi. Bazı karakterlere rastlarız, bazı hikayeler şeydir, tanıdıktır. Özellikle yüzyıllık yalnızlıktaki pek çok hikaye şeylerde, öykülerinde farklı biçimlerde de olsa yer almıştır Marquez'de.
Evet. Ya bu anlamda aslında benzer düşünüyormuşuz. Bu benim için de güzel, sevindirici bir durum. Çünkü ben de öykünün Uzun bir metin olduğunda da öykü olacağına inanıyorum. Yani kırk sayfa da yazsanız öykü öyküdür.
Hı hı.
Bizde pek yazılmıyor o kadar uzun ama artık novella falan deniyor.
Tabii tabii tabii.
Hani biraz daha uzatıp romanın küçüğü gibi.
Hı hı.
Fakat e, anlatılan şey nihayetinde bir hikayedir. Roman biraz daha karmaşık ve iç içe geçen durumlarla oluşuyor. E, mekanizması, mekaniği farklı.
Hatta ben e, sözünü kesiyorum, kusura bakma. E, yani roman cümlesiyle öykü cümlesinin bile zaman zaman farklılaştığını düşünüyorum ya da farklılaşması gerektiğini düşünüyorum.
Estağfurullah.
Öyküde kurduğunuz birçok cümle yapısı romana çok uygun olmayabilir mesela.
Evet, evet.
Orada bile dil dilde bile bir farklılık olması gerekir diye düşünüyorum.
Dil, atmosfer, yani e, orada farklı bir mekanizma var ve bu mekanizmayı baştan itibaren sağlam bir şekilde kurgulamak gerekiyor.
Elbette.
Belki Marquez biraz istisnai bir kişilik bu anlamda. Zaten edebiyat dünyasında yerini hak etmiş. E, şimdi Döngel Dünya'nın böyle o kapıyı açarken epey dolaştım ben ama ya şu önemli: yazar neden yazıyor, nasıl yazıyor e, ve yazarken hangi aşamalardan geçiyor?
Evet.
Şimdi Döngel Dünya özelinde konuşacağız ama aslında genel olarak sizin sizi değerlendirenlerin ortak kurduğu ifadeler var. E, açıkçası ben buna biraz kızıyorum. Şöyle, e, edebiyatın ezberleri vardır. İşte biri bir eleştiri yazar ve sizinle ilgili bir tespitte bulunur. O tespit üzerinize yapışır. Ne yazarsanız yazın, ne yaparsanız yapın onun altından şey, o e, elbiseyi üzerinizden çıkaramazsınız. Atamazsınız sırtınızdan. Taşra öykücüsü ya da taşrayı anlatıyor meselesi. Halbuki öykülerin çoğunda taşra ruhu yok.
Evet.
Ben okurken, ben de mesela köyde büyüyen biriyim.
Hı hı.
E, Hayatımın önemli bir kısmı köyde, işte Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde Çukurova yani geçti.
Hı hı.
Taşra'nın, taşranın içinde büyüdüm. Ama taşra havası hissetmedim. Aslında son derece modern öyküler. Burada biraz haksızlık olduğunu düşünüyor musunuz siz de?
Ee, yani evet, eleştirel bakmak lazım bu konuya. Ee, ben birçok yerde de bunu söyledim. Burada tekrar olsun. Benim taşrayı yazdığımı bana işte birileri, bir takım eleştirmenler, değerlendirme yazıları yazanlar benim e, taşra yazdığımı söylediklerinde öğrendim diyeyim. Yani ben taşra yazıyorum, taşrayı yazıyorum.
<laughs>
Çünkü e, ha evet, yani hiç benim öyle bir derdim olmadı.
Meğer ben taşra yazıyormuşum.
Olamaz da zaten, bir yazarın öyle bir derdinin olması söz konusu değildir. Diğer bir taraftan baktığımızda işin hani gerçeklik, gündelik gerçeklik boyutunda baktığımızda da e, ben e, on yedi yaşımdan beri e, Ankara'da yaşıyorum. E, Üniversite okumak için geldim, kaldım Ankara'da. Yani başkentte yaşıyorum. Yozgat'ta doğdum, büyüdüm, şehir merkezinde. Yani köyü bilmem, kasabayı bilmem. Ama yazıyorken hayali bir kasaba, orada hayali bir mahalle e, kurdum. Bir takım karakterler e, yaratmaya çalıştım ve anlatmak istediğim hikayeleri, öyküye dönüştürmek istediğim hikayeleri o kasabadaki o mahalleye götürdüm. Oradaki kahramanlar aracılığıyla canlandırdım, canlandırmaya çalıştım.
E şimdi burada böyle bir şey oluştu. Hani bu ama sonuçta e, insanı, hayatı anlatmaya çalışıyorum. Ankara'yı anlattığımda da Ankara'nın e, kıyı köşe semtlerini e, daha çok e, anlattım. Anlatmayı da sürdürüyorum. Ama bunlar sonuçta gene metropol insanları ve yaşanılan hayatın, yani başkentte, İstanbul'da, Paris'te, Londra'da yaşanan hayatın ya da insanın iç dünyasının, ruh dünyasının ve zihninde olup bitenlerin mekanla çok da fazla bir bağlantısı yoktur. Yani insan İstanbul'da da aynı şekilde acı çeker. E, herhangi bir Anadolu kasabasında da aynı şekilde acı çeker. E, vicdan her yerde aynıdır. Yoksulluk her yerde aynıdır. Derecesi değişse bile. İnsanın zamanla ve diğer insanlarla ilişkisi ve iletişimi mekandan tamamen bağımsız bir şekilde sürer gider. Yani hayatı anlamaya çalışıyoruz, anlamlandırmaya çalışıyoruz. Anlaşılır kılmaya ve anlatmaya, kendi bakış açımızla anlatmaya çalışıyoruz. Burada insanların hangi mekanda yaşadıklarının ya da sosyal konumlarının ne olduğunu çok da önemli önemi yok. Hikayeler farklı farklı da olsa hepsinin temelinde insan var. Edebiyatta var olduğu günden beri hep insanı ve hayatı anlamaya, anlamlandırmaya çalışıyorlar.
Evet ya, biraz da aslında burada öykücü açısından bakmak lazım ya da yazar açısından bakalım, daha geniş bakalım. Şimdi Kızılay'dan gelip geçen, Kızılay'da bir şeyler yaşayan insanları anlatabiliriz ama Kızılay'da yaşayan birini çizmek zordur. Hani söz gelimi, Ankara dediğiniz için örnek veriyorum. Yani bir şehrin büyük bir caddesinde orada yaşayan birini çizmek zor.
Hı hı.
Yaşayan birini çizmek istediğiniz zaman birkaç sokak arkaya, biraz daha kenara gitmek gerekiyor. Mekanın böyle edebiyatta garip bir etkisi var. Meydan ya da çok merkezi yerleri gelip geçilen bir yer olarak anlatabiliyorsunuz ancak. Orada yaşayan biri, işte o binalarda oturanlar vardır ama ben Ankara öykülerinde çok okudum ama hiç bana denk gelmedi. Kızılay'da yaşayan birini anlatan biri olmadı mesela. Mekanla böyle bir ilişkimiz var sanırım.
Ee, şeyde e, Sevgi Soysal'ın Yenişehir'de bir öğle vakti, tabii yetmişli yılların Ankara'sını e, bir öğle vaktinde e, oradaki e, çalışan insanların öğlen saatinde uğradıkları yerleri filan, o mağazaları, dükkanları e, ayrıntılı bir şekilde anlatır. Onun dışında da dediğin gibi vardır illaki, belki bana denk gelmemiştir, sana denk gelmemiştir ama bunun şey de değil, herhangi bir önemi de yok. Yani elimizdeki hikayenin ne olduğuna ve nasıl aktarıldığına ve oradaki insanların e, psikolojisine bakmak gerekir. E, hani bu Kızılay'ın bulvarında bir bulvara bakan geniş bir vitrin arkasındaki bir insan da olabilir anlattığımız. Arka sokaktaki daha izbek, izbek köhne bir yerdeki bir insan da olabilir. Fark etmez. Bunu, bunu sizin yazarın nasıl anlattığıyla ilgili öyle, öyle değerlendirmek gerekir.
E, hocam şimdi öykülerinizde dikkat çekici imgelerden ya da temalardan birisi kuşlarla ilgili epey böyle değininiz var.
Bu Yabandan Gel Yabandan da var. Göğün Yenisi zaten direkt kuşlarla ilgili. Kuşlar diye bir öykünüz var. Kuş sizin için ne ifade ediyor? Böyle derin çağrışımları var gibi.
Ya tabii şey, kuşlar daha çok da şeyler, e, güvercinler. Ben çocukluğumda, ilk gençliğimde güvercin besledim. Birçok insanın hani kedi köpek beslediği gibi, ya onların o kedi köpek beslemeye tutkuları, o, o hayvanlara karşı tutkuları neyse, e, benim güvercinlere ilgim, sevgim de aynı şey, aynı şekilde. Tabii şimdi besleyemiyorum çünkü işte apartman hayatı buna izin vermiyor ama yani fiziki şartlarım el verse gene güvercin beslemeyi isterim. O öyle bir farklı bir e, tutku. Seviyorum o hayvanları. Hakikaten gençliğimde de böyle çok e, gözüm havada gezerdim, güvercinleri izlerdim. Şimdi de gördüğüm zaman hiç kaçırmam. E, böyle bir e, şeyim vardır, e, sevgim, ilgim vardır güvercinlere.
Evet.
Bunu, bunu hani e, kitap şeyde, öykülerde de yazmayı bir şekilde onların kanat şakırtılarının benim sayfalarımın arasında dolaşmasını da seviyorum.
Çok hoş, güzel bir incelik. Peki yine dikkatimi çeken şeylerden birisi de şuydu. Alamadım Eyvah'ta ve Üç İyidir'de birbirine zıt gibi duran ama aslında ilişkili bir konu var. O da şu. Alamadım Eyvah'ta babasına abi demek zorunda kalan bir çocuk var. Bana baba deme diyor çünkü babası. Üç İyidir'de de emekli bir öğretmen var ve dede merkezinde geçiyor olaylar. Biraz bizim toplumumuzda ya da Doğu toplumlarında e, oğulların babayla ilişkisi sanırım problemli. Bunu Orhan Pamuk da yazmıştı Kırmızı Saçlı Kadın'da. Bu baba oğul çatışması olarak mı yorumlamalıyız yoksa biz de dedelerimizin torunlarına olan düşkünlüğü bağlamında mı okumalıyız? Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya edebiyatın e, hani en e, temel, en derin konularından birisidir. Psikiya- psikiyatrinin da çok başat e, şeylerinden, alanlarından birisidir. Hani Freud'un e, Ödipus kompleksinde diye tanımladığı şeyden günden beri edebiyatın da en böyle başta gelen konularındandır. İşte Dostoyevski'nin Karamazov kardeşlerinden e, başlayıp günümüze kadar getirebiliriz bunu. İşlemekle de bitmeyecek bir e, konu çünkü aynı zamanda güncelliğini neredeyse her evde de sürdüren bir konu. Bizdeki yansıması bana göre şöyle, e, ya aslında herkesin bildiği bir şey tabii ama daha çok geleneksel anlayış e, ağır basıyor ve baba dediğimiz karakterler kendi babalarından gördüklerini e, kendi yaşantılarında, kendi çocuklarına da uygulamaya çalışıyorlar. Daha çok geleneksel aile yapısına sahip e, şeylerde, birlikteliklerde bu çok yaygın bir şekilde. Günümüzde de hala, sen de öğretmensin bilirsin bunu, kız çocuklarının da erkek çocuklarının da bu kuşak çatışmasının da getirdiği bir şeyle özellikle baba çocuk ilişkileri çok sorunludur.
E, birçok e, şeyde bu iyice iyiden iyiye çatışmaya hatta e, dönüşmüştür. Son dönem öykülerimde bu baba çocuk çatışması ya da baba imgesi bir şekilde yer almaya başladı. Kendiliğinden de oldu. Yani bu bunu böyle hani özellikle e, bu tür öyküleri bir araya toplayayım diye de düşünmedim ama sonradan geçen gün de bir arkadaşla konuşuyorduk, o hatırlattı. Neredeyse böyle bir kitap oylumunda baba e, öyküsü de anlatmaya başlamışım. Yani onları e, keşke baştan planlı bir şekilde e, öyle yazsaydım. E, tek bir kitapta bile toplanabilirdi ya da ileride toplanabilir belki ama evet şeyde Alamadım Eyvah'ta e, öyle bir e, baba karakteri var. Gene aynı kitapta e, Babam Terzi Ben Çocuk'ta başka bir e, şey var. E, baba karakteri var. Döngel Dünya öyküsünde gene annenin şeyinden anlatılan e, çocukla çok şey değil ama gene bir farklı bir e, baba karakteri var.
Tam da onu diyecektim. Orada aslında kitaba ismini veren öykü de öyle.
Hı.
Bu sefer de babasından neredeyse hiç bahsetmeyerek babayı ve o işte karısını döven, ataerkil, perdeyi açtırmayan, e, problemli, krizli, pürüzlü bir baba tipolojisi var orada.
Evet, evet.
E, babadan hiç bahsetmeyerek babayı cezalandıran bir çocuk belki Zekeriya.
Hı hı. Evet, evet. Hayatında e, onu dışlamış. Çünkü baba zaten e, öyle bir karakter. Hatta anne işte ben ondan önce öleyim, o da bu dünyada tek başına kalsın da e, sıkıntı çeksin, acı çeksin e, diye dua etmiş e, bir kadın ama tam tersi oluyor. E, yani baba açısından, e, oğul açısından da e, anne açısından da e, baba e, çok büyük bir dert e, orada.
Evet.
E, o derdi de yok sayarak e, dışarıda bırakıyor oğul.
Evet, yani bu o, yine Döngel Dünya öyküsünün aslında özelliklerinden birisi şuydu. Orada Zekeriya bir nevi daha annesi hayattayken annesinin yasını tutmak durumunda kalıyor. Çünkü annenin hafızası gidiyor, yolları ve yaşadıklarını unutuyor. Halbuki en büyük korkusu da unutmak. Çünkü unuttukça arkadaşlarının öldüğü düşüncesi var. Hani sizi tanıyan en son kişi öldüğü zaman ölürsünüz, hayatınızı kaybedersiniz derler ya, biraz onun gibi. Bu yas süreciyle ilgili e, neler düşünüyorsunuz? Yani insan hayatındaki en önemli eşiklerden birisi. Özellikle günümüzde bu yas süreci her şeyin hızlanmasıyla birlikte kısaldı. Yasımızı sağlıklı tutamıyoruz. E, üç gün, dört gün sonra e, işe başlayıp e, acınızı bir kenara koymak zorunda kalabiliyorsunuz. Öyle bir hafta, on gün, birkaç ay yas tutma gibi bir şansımız yok. E, hayat bizi buna çağırıyor çünkü. Bu yas sürecinin artık daha sağlıksız ve çok daha hızlı geçirildiğini düşünüyor musunuz acaba?
Evet, yani sen e, çok haklı e, söyledin, çok haklı tespitlerde bulundun. E, yani buna daha fazla ne eklenebilir bilmiyorum ama e, ya günümüzün e, günümüzdeki yaşantının hızı ve bu e, tüketim alışkanlığı her şeyde olduğu gibi e, maddi manevi her alanda kendisini böyle çok e, sert bir şekilde gösteriyor. Evet, yani yaslar da dediğin gibi artık e, tutulmuyor çünkü hayat e, hayat buna hayat şartları buna izin vermiyor zaten. E, çok değişti hayat biçimleri. İnsanların hayatın içerisindeki duruşları, bakışları, e, yer alış biçimleri, e, algılamaları her geçen gün ve hızla e, değişiyor. E, bizim kültürümüzde hani yas kültürü, işte ne bileyim günlerce televizyon açılmazdı, radyo açılmazdı. E, insanlar e, yüksek sesle konuşmaz, gülmez, eğlenmezdi. Bütün bunlar değişti. Hatta şimdi e, yani apartman komşumuz ölüyor, haberimiz dahi olmuyor. Yani ölüm e, çok sıradan e, bir hale geldi. Doğrudan e, hani düştüğü yeri e, yakar ateşleriz ama düştüğü yerde de herhangi bir yangın falan olmuyor. Orada da böyle bir çımlı şeklinde ufacık bir parlama yanıp sönüyor. E, sonra hayat bütün e, zalimliğiyle insanın üstüne, insanların üstüne çullanıyor.
Evet, çok doğru. Ee, artık değişiyor. Bakalım nereye doğru gidecek. Hocam katkı sunduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ee, dileriz başka yerlerde, başka programlarda bir araya geliriz.
Ben teşekkür ederim ilginiz için sevgili Muhammed. Umarım öyle olur. İyi çalışmalar diliyorum. Kolaylıklar, başarılar diliyorum. Çok sağ olun.
Te- teşekkürler hocam.